Sen al sen al.
Tamam.
Kimseye karışma. Gel.
Yaşar'a ver. Salkım Hanım'da şimdi sıra. Karamel'de. Beşiktaş'ta Salkım Hanım'da.
Ha, Salkımcığım.
Teşekkür ediyorum ben can dostu arkadaşımıza konserveler için.
Ah, Beşiktaş imkanı yok.
Ayrıca Birsen hanımefendi de bizlere mama göndermişti.
Dur, dur Beşiktaş'ım.
Evet.
Dur Beşiktaş'ım. Hı.
Şurada arkadakileri de vereceğiz şimdi.
Oo, saçam gelmiş.
Evet. Saçak Hanım'a da ver Sevda.
Saçam gelmiş, saçam.
Aha.
Al. Maske al.
Maske de sıra. Tamam. Ver onu sen bana. Şunu da ver.
Şeye vereyim bir. Gel, gel Bulut.
Tamam. Koy yere bir kaşık yesin o.
Gel Bulut.
Evet.
Al ye. Gel buraya. Beşiktaş gel buraya.
Tamam.
Onu Bulut yesin.
Versen. Saçağı ver. Arkada saçak var bak.
Al.
Daha var burada. Vereceğim sana da. Arkada bak Havva var. Onlara da vereceğiz. Sen bunlara bir ver Sevda.
Yaşar. Al kuzum.
Salkıma ver.
Bir saniye Kadir'cim. Dur. Al. Gel, gel buraya Beşiktaş, gel. Saçak, gel aşkım.
Evet. Saçak da sıra. Saçağı da ver.
Yaşar.
Hı-hı.
Karamel. Karamele verelim. Sana da vereceğim.
Maske bakıyor, maske bakıyor.
Ha?
Maske bakıyorum arkadan. Al şunu da maskeye ver. Koca maskem benim.
Dur anneciğim. Bunu da sana vereyim ha. Hı.
Al bir tane daha hemen. Salkıma verdim. Al bir tane daha.
Tamam, bir saniye.
Bunu da dağıttıktan sonra arkadaki gruba veririz şimdi.
Tamam.
Al sen şunu. Onu da bana ver. Tamam.
Şeye vereyim Bulut'a.
Tamam. Bulut'a ver bir tane daha.
Al Bulut'cum. Al. Al kuzum benim.
Ver şimdi önündekilere. Ondan sonra bak arkada bal kız var, Çiko var. Onlara vereceğiz. Ha bir de şey var Sevda. Şu şeye götür.
Kim?
Bak şu tarafa değerli var.
Kömür. Değerli kömür.
Ondan sonra kömür var yemeyen. Tamam mı? Minik siyah var.
Gel.
Onlara da ver orada. Önlerine koy yesinler. Minik siyah ver kaşık kaşık Sevda.
Ha, minik siyahım burada mı kuzum?
Minik siyah ver. Kömür var, kömürün önüne koy. Cam göz var.
Bir dakika, minik siyah yemedi hiç. Al sen ye. Kimseye karışma.
Cam göze ver Sevda. Bak güçlü geldi.
Can göz nerede?
Güçlüye ver.
Gelin. Al, al, al. Al dur. Al. Al kuzum. Ha. Gelin, gelin bu tarafa, o değerlinin.
Çok teşekkür ediyorum ben. Bizlere Trendyol'dan konserve gönder.